Merhaba arkadaşlar, Teknotat YouTube kanalından ben Muhammed. Bugünkü videomuzda sizlere Windows bilgisayarınızdaki duvar kağıdını nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Yapmamız gerekenler çok basit. Ben Google Chrome kullanıyorum. Siz hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız o tarayıcıya girip 4K duvar kağıtları diye aratalım. Yalnız sadece bunlarla kısıtlı değilsiniz. Siz istediğiniz resmi, görseli indirebilirsiniz. Atıyorum araba diye yazalım. Bir araba fotoğrafı indireceksiniz. Atıyorum şu arabayı duvar kağıdı yapacaksınız. Sağ tık yapıp resmi farklı kaydet diyerek resmi cihazınıza indirebilirsiniz. Ben indirmeyeceğim. Tabi istediğiniz fotoğrafı indirebilirsiniz. Fakat ben pexels.com diye bir web site var. Bu daha iyi diye düşünüyorum. Resim indirmek için atıyorum arkadaşlar. Ben bu resmi beğendim. Tıklayalım üstüne. Sağ üst köşede ücretsiz indir seçeneği var. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi dosyamız indi. Kapatalım dosyamızı ve masa üstümüze gelerek sağ tık yapıp en altta bulunan kişiselleştir butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada arka plan resim var. Bakın burada da göz at diye bir seçenek var. Tıklayalım üstüne. Burada bizim en son indirdiğimiz dosya, hangi resmi indirmek istiyorsanız onu seçin. En son biz bunu indirmiştik. Tıklayalım üstüne. Ondan sonra resim seçin diyelim aşağıdan. Evet, gördüğünüz gibi duvar kağıdımız değişti. Hatta çıkalım buradan. Evet, yeni duvar kağıdımız hayırlı ve uğurlu olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.